Abi ekonomi berbat. Yani biz burada çok zor şartlarda üniversiteye gidiyoruz. Yani eğitim masraflarımızı karşılamak için üç ay burada çalışmak zorunda oluyoruz. Yani şu an hiçbir ülkede bir bilgisayar için bir ay çalışan bir öğrenci yok. Bir telefon için iki ay çalışan ve o telefon da kaçak alınıyor zaten. Ekonomi çok kötü.
Ya bir ay çalışmayla bilgisayar alıyorsan yine iyi. Nasıl bir bilgisayar alıyorsun?
Yani o da ya o da zaten alabildiğimiz bilgisayarın da standartları belli, biliyor musun? Böyle ahım şahım bir şey değil. Diğer insanlar mesela biz şu an burada otel sektöründe çalışıyoruz. Bizim yaşımızdaki insanın belki şu an gezdiği onuncu ülke. Bizim yaşıtlarımız ülkemizde on tane şehir bile, kendi ülkesinin on tane şehrini bile gezemiyor. Şu an buradan kendi memleketine bile gidip gelmesi için bir insanın yani aylığının üçte biri gidiyor. Sadece yol masrafı için. Daha bunun o gittiğin şehirde şehrin güzelliklerini yaşayamıyorsun. Yani bir yere gidemiyorsun, gezemiyorsun, eğlenemiyorsun. Yani hep sıkıntılar içerisindeyiz. Bizim yaşıtlarımız burada şu an biz otel sektöründe çalışıyoruz. Görüyoruz adamlar rahatlar, fitness'ıyla uğraşıyor, sporuyla uğraşıyor, daha türlü etkinliklerle uğraşıyor ama biz burada ya daha bir hafta sonra ne yapacağımızı bile bilmiyoruz. Önümüzü göremiyoruz.
Sence çözüm ne?
Ya bence çözüm yani ülkede konuşulacak yani çok şey var ama değişecek bir şey yok gibi. Şu an çözüm de üretemiyoruz gerçekten. Ne muhalefet muhalefetliği yapabiliyor. Zaten şu anki iktidarın iktidara o kadar atılıyor ya. Bence en çok bunun en büyük sebebi muhalefet. Muhalefet dişli bir muhalefet olsa iktidar bu kadar rahat hareket edemez. Her gün zaten medyayı da eline almışlar. Her tarafta iktidarın istedikleri, iktidarın istediği gibi böyle şeyler anlatılıyor. Muhalefet hiçbir şekilde adamları yani tarafını çok belli ediyorlar. Muhalefet muhalefetliğini yapamıyor açıkçası. Yani bak zaten bunu Erdoğan'ın söylemesi de değil. Yani bunu aklı başında olan herkes biliyor artık. Biz ülkede yani değişmesi gereken gerçekten çok şey. Şimdi Ukrayna'nın geçen günlerde bir e, Instagram'da bir şeye denk geldim. Doğruluğunu bilmiyorum. O yüzden kaynak belirtemiyorum. Ukrayna'nın bu savaştan gördüğü zararı tekrar toparlayabilmesi için üç yüz yirmi küsurat milyar dolar lazımmış. Bizim ülkemizde yüz yirmi sekiz milyar dolar kayboldu. Bir ülke onun iki katında tekrardan kurulabiliyor ama bir ülkede yüz yirmi sekiz milyar dolar kayboldu. Hala medya git yani devlet yanlısı kanalları açıyorsun. Türkiye Amerika'ya yardım ediyor. Türkiye şuna böyle yapıyor. E, devlet taraflı olmayan medyayı takip ediyorsun. O da biraz daha abartarak devlete atıyor. Yani bir e, realistlik yok, gerçekçilik yok. Gerçekçilik olmadığı sürece de zaten her zaman kendimizi avuturuz. Hep biz kaybederiz. Yani o şekilde devam ediyoruz.
Ülkenin ekonomi nasıl sizce? Memnun musunuz?
Çok kötü. Ben memnun değilim. Yani memnun olan da bence yalan söylüyordur.
Ama diyorlar ki şimdi beş bin beş yüz lira oldu ya asgari ücret.
Hı hı.
Asgari ücret o fiyat olduktan sonra diyor geçinebilen kişi sayısı arttı diyor. Ama katılıyor musunuz bu duruma?
Benim ev kiram beş bin beş yüz oldu şu an. Ev sahibimiz değişti. beş bin beş yüz oldu yani.
E, asgari ücretle çalışıyorsanız nasıl geçiniyorsunuz?
Geçinemiyoruz yani asgari ücretle, şaka gibi hala asgari ücreti savunuyor halk. Geçiniyoruz diyor. Yani onların zaten e, ek gelirleri var. Asgari ücret almıyorlar da. Bilmiyorum, hayırlısı. Geçinemiyoruz ama yalan. Kesinlikle geçinemiyoruz.
Sizce çözüm ne?
Çözüm belli. Ben konuşmayayım bu konuda ama çözüm belli. Göreceğiz.
Çözümü de.
Yani şu anki iktidar değişse her şey daha güzel olur mu? Bir anda mı güzel olacak mı sizce?
Ya tabii ki de hiçbir şey bir anda olmaz. Ee, bu iktidarda ben kötüleyemem. İlk başlarda gerçekten iyilerdi. Ee, işte yani ben insan haklarını savunan bir insanım. Sonuçta kapalıların da bir hakkı var. Ben kendimi nasıl açıkken savunuyorsam kapalıların da savunmam lazım.
Tabii ki.
Ee, ama ilk başlardaydı her şey. İlk bence üç yıldı. İlk üç yıldan sonra tabii ki de kötüleşme sezonu başladı. Ama ilk başta her şey kolay olmaz. Tabii ki de değiştiremezler ama en azından Suriyeliler gider. Benim en, zaten en hassas noktam Suriyeliler. Benim askerim gidiyor Suriye'de ölüyor ama onlar burada geliyor, onu bunu taciz ediyor. Burada video çekiyor.
Ya bunu da bütün Suriye ile genellememek lazım. Fakat e, ülkelerine dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani burada çok fazla kişiler. Suriye şu an çok daha güzel bir yer. En son halini gördünüz mü bilmiyorum.
Evet tabii tabii tabii. Adamlar parti yapıyorlar, tatil yapıyorlar, bikiniyle geziyorlar.
Tatil yapıyorlar orada.
Ben inanın ki burada plaja gidemiyorum bikiniyle. Gidemiyorum çünkü Suriyeli beni video çekecek, paylaşacak diye. Ama onlar orada bikinileri, taytlarını geziyorlar. Kapalı kapalı, açık açık ama burada öyle değil. Burada siz, düzen değişti artık. Niye böyle? Yani gitsin madem kapalıysa ülkesine kapansın. Onları e, Cumhurbaşkanları da affetti. Gelsinler dedi. Niye gitmiyorlar? Amaçları ne? Ben e, bunun farklı bir amacı olduğunu düşünüyorum. Yani Suriyelileri, burada Afganları topladık, Suriyelileri topladık vesaire vesaire. Yani çok da konuşmak istemiyorum dediğim gibi. Öyle.
Peki son olarak yarın bir seçim olsa var mı aklınızda biri? Ya bu şu parti gelse ülke daha iyi olur dedi.
Var. Ee, var ama ben e, bunu belirtmek istemiyorum. Zaten az çok anlamışsınızdır. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ee, değişmese bile inşallah her şey düzelir. Değişmesi ümidimiz ama değişmese bile inşallah her şey düzelir, artık insanlar uyanır. Bitle başlıyor. Bit mesela e, affedersin denilir. Erken öldürmezsen bit olur, doğurur. Öldürmek lazım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Yayınlıyorum. Sağ olun. Ant- Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi bitik. Her aldığımızın şu an on katını alıyoruz her şeyi. Aşırı şekilde pahalı. Geçim zor. Yani insanları suça teşvik ediyor hayat. Artık o şekilde geldi. O kadar kötü. Ben evliyim, iki çocuğum var. Yani önceden babalarımız bir kişi çalışır, beş çocuk bakarken şu an biz iki kişi çalışıyoruz, iki çocuğa bakamıyoruz. Her ay böyle bir rezillik. Yani ülke bitik şu an. Doğduğumuzdan beri diyorlar ya şükredelim, şükredelim. Herkes diyor. Önemli olan yani şükretmekten ziyade insanların hayatını kolaylaştırmak. Bu kadar.
Sizce çözüm ne?
Bizce çözüm. Çözüm ne olur? Üretmek ya, başka bir şey değil. Üreteceksin. Sen örnek veriyorum buğdayını, veya hayvancılığını. Türküz, kökenimiz Türk. Hayvancılık. Ha, tarımı da bir yana bırakın, hayvancılık. En kötü örnek vereyim. Sen dışarıdan alıyorsun ya, böyle bir şey var mı? Senin ülkende mesela bizim memleketlerde küçükbaş satılır. Her bayramda millet satamaz, elinde kalır. Niye? Dışarıdan mal giriyor. Neden? Daha çok vergi alıyor. Daha çok kazanıyor devlet. Devlet artık yani halkı bırakmış, ticarete dök. En kötü buğdayı buradan salıyor, oradan geri alıyor. Mesela buradan vergi, mesela şeyden, çiftçiden vergi alsa bir lira iki lira, dışarıdan getirse on lira kazanıyor. Artık devlet ticarete dökmüş işi. Benim düşüncem böyle. İyi günler, teşekkürler.
Teşekkür yayınlıyorum.
Hiçbir şey sormuyor.
Çözüm ne sizce?
Efendim?
Sizce çözüm ne?
Çözüm bulsam üretirim de bilmiyorum. Gidiyor işte dünya. Ben de gidiyorum onun gittiği yere. Ben de bilmiyorum vallahi.
Peki yarın bir seçim olsa kime kullanırsın abla oyunu?
Ha?
Var mı aklında biri?
Düşünmedim daha. Hayırlısı kimse o gelsin. Sıkıntı yok yani.
Ama hayat pahalı diyorlar. Sizce pahalı mı?
Ve elbette pahalı.
Olmuş kiralar dört bin lira yani. Asgari ücret olmuş beş buçuk. E, olmuş dört bin lira, üç bin lira. Pahalı değil mi sizce?
Evet pahalı.
E, zaten şükrediyoruz ama.
Sadece şükürle kayın do- doymuyor.
Yani tabii ki de şükrediyoruz Allah'ın verdiği sağlığa, sıhhate de ama bu kadar da ederse kiracılar ne yapsın? Anla bakalım, bir adamın bir çocuğu var. Beş buçuk asgari ücret alıyorsun. E, üç bin lira, dört bin lira kira veriyorsun. E, bunu bir yabancı çocuğa sorsan küçücük bir o bile söyler. Bilmiyor.
Geriye kalıyor bir buçuk lira. Bir buçuk lirayla ne yapacak?
Bir buçuk lirayla zaten ne yapacaksın? En adi tişört olmuş on bin lira, yüz on bin lira, yüz on lira.
Zaten kira, elektrik geliyor.
E bu tişörtler işte bitmediğine göre ben de bilmiyorum nereye gidiyor. Ben de bakıyorum herhalde yıkıldığı yere kadar gidecek, bilmiyorum yani.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Çok güzel.
Nereden geliyorsunuz efendim? Burada mı yaşıyorsunuz?
Şu aldım. Yok, Paris'te yaşıyorum.
Size göre evet çok güzeldir.
Yok.
Ama
Hiç iyi değil. Bu gidişat da gerçekten çok kötü. Şu torba altı bin lira. İki,
altı bin T L. Bizim insanımız nasıl alsın ki? beş bin beş yüz lira asgari ücret.
iki gömlek, iki ayakkabı.
Dört çeşit tek.
Evet. Paris'te şu elli euroya alırsın. Allah sabır versin.
Dışarıdan birisi olarak siz nasıl görüyorsunuz? Yani çözüm ne sizce?
Vallahi çözüm sizden. Bilmiyorum artık.
Ama yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da oy kullanıyor. Onların da bir söz sahibi var.
Ya şimdi ben bir şey demek istemiyorum. Artık bir şeylerin değişmesi lazım gerçekten. Ee, nasıl diyeyim yani? Bir şeylerin değişmesi lazım. Çok kötüye gidiyor. Hani biz Avrupa'dan gelip bizim için çok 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 pahalı. Heh.
Yani sizin için bile pahalı.
Çok pahalı. Aşırı ve kimse de bir şey almıyor. Farkındaysanız. Ee, hani bakma biz aldık ama hediye falan olarak e, çok pahalı. Ateş pahası her şey.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Biz memnun değiliz. Yani hayır, para var şöyle yani asgari ücretine nasıl ne kadar geçinebiliriz?
Para yok mu? Abi Manavgat'ta üç buçuk lira en kötü ev kira.
Yani Manavgat'ta üç buçuk lira, en kötü ev üç buçuk lira. Bir domatesin kilosu on beş yirmi lira. Ben alıyorum beş bin beş yüz lira. Nasıl geçineceğim? Odunun tonu iki buçuk milyar, üç milyar, üç oldu.
üç oldu.
Yani zor. Ekonomi batık, bitik.
Sizce çözüm ne?
Çözüm hükümetin değişmesi, yeni taze kan gelmesi.
Sizce Cumhurbaşkanımız gittiğinde, yani AK Parti ola ki seçimde gitti. Hemen her şey güzel olacak mı? Yani bu
Hayır, güzel olmayacak. Çünkü e, olmayan para harcanıyor şu anda. Şimdi senin cebinde olmayan parayı harcarsan ne olur? O paranın yerine tekrar koyman lazım. Yani güzel olmayacak. Ha bir yıl, iki yıl bu gelen hükümet de sıkıntı çekecek. Anladın? Gelen hükümet de sıkıntı çekecek. Bir yıl, iki yıl mümkün değil düzelmez. Ha bir yıl, iki yıldan sonra, üç yıldan sonra rayına binerse binecek işler.
yarın bir seçim olsa var mı aklınızda biri? Ya şu parti gelse ülke daha iyi olur dediğin.
Yahu parti olmasa da şahıs var.
Kim?
Mansur Yavaş.
Ama aday olmuyor. Yani yapmıyorlar.
Vallahi yapmaları lazım. Şu anda onu yapmıyorlarsa İmamoğlu'nu. Yani şu anda Türkiye'nin önünde iki çözüm var. İki kişi var. Türkiye'yi yani düzlüğe çıkaracak. Birincisi Mansur Yavaş, ikincisi Ekrem İmamoğlu. Onun haricinde göremiyorum. Ha belki onlardan daha akıllı birisi çıkar olabilir.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Evet.
Yayın. Ülkenin ekonomisi nasıl diyorum sizce? Ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musun?
Zar zor.
Emekli misin?
Hayır, altmış beş parası alırım.
Maaş alıyor musun devletten?
Alıyorum.
Ne kadar alıyorsun?
bin beş yüz lira.
Yetiyor mu?
Vallahi iki sefer kahveye otursan orada kalır beyefendi be. <laughs>
Evin kira mı dedeciğim?
Hayır, kirada değil.
Değil. İyi şükür evin var.
Elektrik. Ha, var, evim var. Oğlum var Isparta'da polis.
İyi.
O da yardımcı olur.
O yardımcı olmasa nasıl geçineceksin?
Vallahi iyi kötü onu okuttum da işte. <laughs>
Şükür o da vefalıymış ki sana bakıyor. Bakmayan evlatlar da var.
Hayır hayır, bakar bakar. Gelinim hakim. Isparta bu aile mahkemesine bakar. Oğlumun sigarası, içkisi yok. Gene de yetiştiren adama Allah razı olsun derim bak.
Tabii diyorum ya işte öyle çocuklar, öyle evlatlar var ki babalarına bakmıyorlar. Yine bakıyormuş bak iyi.
Var var var. Bizim oralarda köy yerlerinde kimisi anasına detme atar, kimisi babasına kalkmak vuru. Ama Allah'ına kalkmak vuru. Bir gün olur, orada Allah-u Teala kalkma vuru onu.
Tabii ki.
En...
Sen o kadar yıl baktın ona. Büyüttün bak okutmuşsun. Polis olmuş.
Tabii.
Peki teşekkürler. Yayınlıyorum.
Yayında mı sen de?
Yayınlayayım mı? Bu konuşmamızı yayınlayayım mı?
Buyur.
Bu konuşmamızı yayınlayayım mı diyorum.
Sen bilin yayınla.
Tamam teşekkürler. Oğlun izler belki. E, seni arar.
Akşam kaçta?
Yarın.
Yarın.
Yarın saat altıda.
Yarın saat altıda.
Evet.
İyi, çok güzel. Allah razı olsun.
Tamam.
Allah. Ya bu ülkenin düzeni ne benim aklım ermedi gitti. Evvel ekilir dikilirdi. E, elli kilo gübre olmuş bin lira. Ondan sonra bu elektrik, su parası bilmem ne köy yerlerinde bunlar genelde mevcut. Bir gübre alamadığımızdan ekin dekemeyiz. Benim biraz ceviz ağacı var. İnan ol ilaç atacak ilacı alamadım. Ama çoğu güllük gülistanlıktır. Ama neresi ben de bilmem. <laughs>
Peki teşekkürler dedeciğim, sağ olasın.
Güzel, memnunuz.
Nasıl güzel?
Hayırlı olsun Türkiye'mize.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Ben ne kadar? dört beş civarı alıyorum.
Üç aşağı beş yukarı. Abi şimdi üç buçuk lirada Manavgat'ta kiralar biliyorsunuz. Kira ödeseniz nasıl geçineceksiniz?
Benim de var bir dünya kira evim. Benim öyle bir sorunum yok.
İşte olanlar için var mı bir öneriniz?
Allah kolaylık versin onlara, ne diyelim. Çalışanımız var bir dünya, zor yani. Hep katkıda bulunuyoruz. Çaremiz yok.
Peki teşekkürler.
Allah kolaylık.
Yani biz istemeyiz de ekonomi zor zaten. beş bira içtim üç yüz lira. Geçen sene seksen lira veriyordum. Şimdi yirmi lira da bahşiş atıyordum.
Şimdi şimdi bahşiş de atamıyor.
Şimdi de şimdi de attım, önemli değil. Hak etti garson. Hak edene veriyor.
Evet.
Yani
Çözüm ne sence? Ya şu gelse de daha iyi olur dediğin biri var mı parti olarak?
ya muhalefet yok. Sorun orada zaten yani. Ya yani konuşmak istemiyorum. Ben tarihte okuyorum, kitapta okuyorum, gideceğim okuyorum.
Hı hı. Evet.
Şimdi arkadaşıma da söz verdim. Nasipse yirmi dakikaya geliyorum dedim. Ekonomi zor ya. Yani ben bekarım. Benim için rahatım ama yani ben ilk defa bu ara mikrofon uzatılıyor.
Ya şimdi şöyle.
Ama ekonomi şu anda <laughs> yani iki çocuğu olana, kirada olana Allah sabır versin yani. Ben hani ben rahat yaşıyorum. Ben bekar olduğum için. Bekarım ben. Kafam nereye eserse oraya ama yani kirada olan bu kirayı karşılayabilir mi? Çocuğu her daim yemek yiyecek bilmem ne. Yani çok zor. İnan Allah sabır versin diyorum. Ben bir şey demiyorum yani. Ekonomi çok zor. Çok zor döndürüyorlar. Hani ben kırk beş yaşındayım. Bekarım, hani rahatım ama evli olan arkadaşlarıma bakıyorum. Yani inan hani sabırlar versin, çok zor. Yani ben şimdi yumurta yok evimde, gideceğim altmış lira. Bak abartmıyorum yani, ben on beşli yumurta alacağım en az. Yani otuzlu alayım altmış lira. Ben ben hani sadece kahvaltılık alıyorum, otelde yiyorum. Yani yemeğimi kahvaltımı otelde yiyorum. Haftada bir gün çalışmıyorum. İşte şimdi Bir gün mutlu olayım ya. Beş bira içtim rahatım yani. Bir gün bir gün yaşamayayım abi.
Ama şimdi diyecekler ki abi şey yapma diyecekler ya. Yani o bir ayda içmesen daha iyi olur diyecek.
Yani ben de ya bırak sikeyim birayı yeme üç yüz lira beş yüz lirasında değilim yani.
üç yüz liraya verme.
Yani ben yani Kızılaç'ta kenarda yaşıyorum. iki bin on ikide burada yaşıyorum. Yeni ücra köşelerinde yaşıyorum. Yani ya en ücra köşelerinde yaşıyorum veriyorum yani. Yani biz ben haftada bir gün yaşamayayım mı?
Tabii ki hatta her gün yaşamamız lazım. Haftada bir gün de değil.
Ben haftada bir gün yaşıyorum. Haftada bir gün. Hani ben devlet destekli bir düşünceye sahibim ama gerçekten inan çok zor. Ben şimdi ben kendimi çok iyi biliyorum şu anda. Beynim, aklım, her şeyim düşünüyor bilmem ne filan. Şimdi ben Kızılağaç'a gideceğim on beş on üç kilometre. Yani o kadar yanlış şeyler var ki ben muhalefet olsam düşürürüm şeyi, hükümeti. Niye diyeceksiniz? Çünkü muhale-, e, hükümetin o kadar yanlışları var ki. Ulan ben, ben şimdi adam akıllı konuşuyorum, okuyorum, eleştiriyorum ama muhalefette bunu yapan yok.
Evet.
Yani eleştiren, eleştiren var da doğru eleştiren yok. Bir Yavuz Ağıralioğlu'nu beğenirim. Ben özbeöz ülkücüyüm. Doğdum, büyüdüm. kırk beş yaşındayım. Yani, yani muhalefet gerektiği gibi görevini de yapamıyor. Yani sorun orada. Yani diyorsun ki hani devlet destekli. Tamam devlet destekli olalım da insanların anası ağladı.
Biz herkes destek olalım ama devlet hükümeti ayıralım. Hükümet ayrı bir şey, devlet ayrı bir şey.
Aynen, aynen, aynen. Hüküm, aynen, aynen, aynen. Devlet, hükümet çok ayrı şeyler, farklı şeyler. Ben yani inan hani şu an desen ki ben şu an mesela daha sene dolmadan on sekiz kitap okudum yani devamlı okuyan, sabah kalkan okuyan bir insanım. Yani ta-, siyaset tarihi okuyan bir insan. Yani
Şunu soruyorum sana abi, yarın bir seçim olsa kime kullanırsın? Var mı aklında biri?
yemin billah ben M H P'liyim. Bak ben özbeöz M H P'liyim. Biz bunun uyarısını verdik şeyse. Ben dört yüz sekiz yüz kilometre gittim. Tayyip Erdoğan iki bin yedi seçimlerinde Abdullah Gül üç yüz altmış yedi garabeti olduğunda sekiz yüz kilometre gidip gelen bir günlüğüne off, off günümde yani tatil günümde veren oy verip gelen insanım. Yani bu yanlış. Yani üç yüz altmış yedi garabeti olmasın. Hatırlıyorsunuz değil mi üç yüz altmış yedi garabetini? Ama şu anda da yani ben yani özbeöz M H P'li mülk, tamam devleti düşünelim de bu kadar geçim zorluğu varken hani şahsım adına demiyorum, ben şahsım rahat öyle geçiniyorum, ben rahat geçiniyorum ama düşünsene benim evim var, iki çocuğum var olsa evim kira bilmem ne olacak. Yemin billah şu iki birayı içemem.
İçemez.
Yani keyfimi süremem. Keyfimi değil yani normal ihtiyaçlarımı gideremem. Yani arkadaşlarımdan görüyorum işsiz kalanlar var. Allah sabır versin diyorum. Yani ne diyeyim yani ekonomi çok zor. Mesela şu an şeyi düşünüyorum ben, arabam var doksan üç Toyota. yüzde on şeyi var. Hani başvurular başladı ya.
Evet.
altmış bin lira istiyorlar. Benim altmış.
Evet, çıkarsa.
Ben altmış bin lirayı karşılamak için arabamı satmam gerekiyor. O da yüz bin lira değerinde. İki sene sonra teslim olacak. Yani ben bu ekonomik koşullar altında hep ezileceğim. Hayatım geçecek. Ulan benim kırk altmış yaşından sonra gelecek paranın tamamına koyayım.
Ben ne yapayım ki? Yani ben şu anda para lazım bana. Şu anda eş dost lazım. Ya altmış yaşında ben ne yapayım lan? Ömrüm geçmiş ya. Hani ev tam ekonomi. Bunu niye başlatmadınız mesela üç sene önce? Ben Ben Allah var yani hani iyi şartlarda duruyorum.
Evet, on sene önce niye başlamadı?
Ev sahibim de iyi, iyi bir insan. Yani aç gözlü değil, iyi bir insan ama ben kendim olarak düşünmüyorum. Ülke genelini düşünüyorum. Yani düşünsün Manavgat'ta kiralar Se- Sedat Manav'ı takip ediyorum.
En kötü ev üç buçuk üç lira.
Mithat Abakan'ı te- takip ediyorum gazeteci olarak. Yani o insanlar ben, benim aldığım parayla ben bekarken yedi buçuk alsam hani yirmi senelik turizmciyim. Yani çoluk çocuğunu beslemesi çok zor ya. Yani ben hani ben devletçiyim. Hani devletçiyim ben, Allah var. Bana devlet çağırsa asker lazım, ben canımla kanımla giderim ama ama e, şartlar çok zor şu anda. Hani tam hani seçim arefesinde E Y T, ben E Y T'liyim bir de. E Y T arefesinde niye sen bu hani para lazım ki topluyorsun, altmış bin lira herkesi topluyorsunuz. Niye bu zamana kadar son zaman topluyorsun? Onu baştan toplasana, üç sene önce diyordun ki E Y T diye bir şey yok diyordun. Yani küçük bir eleştiri yapayım. Tayyip Erdoğan'dan bahsediyorum. Üç, daha iki sene önce tam hatırlamıyorum tarihi de, alkollü olduğum için şu an. Ee, tarihler çok iyi bilirim. Günü, tarihi, ta, yılı hepsini bilirim ama sen ilk daha iki sene önce demiyor musun? Siz daha iyi hatırlarsınız. E Y T diye bir şey yok kardeşim, böyle bir şey yok. Ne oldu? Seçim kaybetme riskin, iktidardan düşme riskin olduğun zaman da mı E Y T her şey çözülüyor diyorsun?
Abi gündem ne?
Her şey çözülüyorsa diyorsun. Yani ben yanlış mı? Yanlış konuşuyorsam müdahale et lütfen.
Doğru doğru.
Ya niye niye o zaman yok diyorsun da iki sene önce şimdi hani E Y T'yi çıkartıyorsun? Ben E Y T'liyim. E Y T'liyim. Niye, niye yani ne oldu? Hani benlik bir şey yok. Ben rahat yaşıyorum. Tek geldim, tek gideceğim ben. Hedefim, düşüncem o. Hani imanım da var. Ben çok iyi bilirim öbür tarafı da.
Abicim bak çok iyi diyor. E Y T diyorsun.
Ya boş, boş. Ben, ben, ben.
Şimdi adam diyor.
Ya boş ver, bırak çift kişi. Ben, ben konuşuyorum şu anda. Ben saygı göster lütfen.
Anladım.
Ben gidiyordum. Arkadaş ömrümde ilk defa mikrofon tuttu. Ben şurada Kızılay'a kan veriyordum. Alkol almıyordum önceden. Dö- devamlı donordum ben. üç ayda bir kan veren adamdım ben. Düşünebiliyor musun? üç ayda bir kan veriyordum. Ama ben Kızılay'ın kanları, yani Kızılay Başkanı da biliyor bunu. Tarihi geçecekken ucuz ülkeler sattığını da biliyorum ben. Yani başka otellerde e, bunların toplantıları oluyor hep şey. Kendim de yaşadım hep iki bin sekizde falan. üç yüz kişilik bir grup, alkol yasak, bir hafta bunlar eğitim, tadilat bilmem ne. Ben bunları kafadan söylemiyorum. Yaşadığım şeyi söylüyorum. Ve son gün bunlara hani alkol serbest oluyor, otelde alkol bitiyor. Kardeşim biz sağ, biz kanımızla ben üç ayda bir kan verirken hani millete fayda oluyorum derken Kızılay grubu, yani kan veren, kan alan grup, sağlıkçılar otelde alkolü bitirir mi ya? Bu kadar da değil arkadaş yani. Ben ondan sonra kan vermeyi bıraktım.
Yine de verelim abi. Ben veriyorum bak. Benim kan grubum.
Ben, ben vermiyorum abi.
Ya ya sor hani ben e, yani kendimi ifade edebiliyorsam çok e, yani mutluyum yani. Ya biz her türlü kanımızla canımızla yani devlete destek olmaya çalışıyoruz. Mesela ben bekarım, bir çeyiz paketi açıklandı. yirmi altı yaşından üstü olmayacak. Ulan ben yirmi altı otuz yaşındaydım o zaman. Niye ben ayırt ediyorsun ki? Yani ben şahsım adına şu, yanlış şeyleri söylüyorum. Şimdi konut diyorlar, bilmem ne diyorlar. Arkadaş diyor ki yani evlenmemiş olan ilk önce öncelik tanı. Şehit gaziyi tanıyorsun, tamam tamam. Onlar da vatan evladı, canlı ver.
Gençlere de öncelik tanıyor.
Gençler öncelik tanıyorum. Lan ben kırk beş yaşındayım. Yani Manavgat'ta yaşıyorum iki bin ikiden beri. Şeyim belli. Yani adresim belli. iki bin on ikide kiraya çıkmışım. on senedir. Arkadaş yani şimdi bakıyorsun bize çıkmayacağı ben adım gibi biliyorum. Ama biz bir de bir, bir, bir de deneyelim.
Abi çıksa ne olacak? yirmi yıl adam pençe yapmış, yirmi yıl yapmış. Niye yapmış? Bu seçim yatırımı şu anda.
Yani aynen.
Ne yapmış? Abicim yok öyle deme.
Aynen seçim yatırımı.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ya ben şefim, tamam mı?
Ne şefsin abi?
Ba- barda şefim ben, önemli değil.
Barda şefsin. Çok güzel söylüyorsun.
Ya ben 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 arkadaş fikirlerimi sordu.
Tamam abi, fikirlerim söylüyor.
Ben de ilk defa açıklıyorum. Ekonomi çok zor. Ekonomi çok zor. Bu kadar basit. Kim ne derse desin. Başka fikirde olanı saygı durarım. Ben öbür taraftan bakıyorum. Ben kağıdın temiz tarafını da bakıyorum. Karalamış tarafını da bakıyorum. Ekonomi çok zor abi. İşsiz kalan bir adam şimdi bir ay sonra turizm bitecek.
Bizim sezonu bitecek. O zaman ne olacak?
Bitecek. O zaman ne olacak?
Abi bak, turizm bir ay sonra bitecek. Hastalar çoğaldı, ölümler çoğaldı. Bir ay sonra turizm bitecek.
Bitti. Yani ben ben şur en basitinden şu şurada kan veriyoruz.
Adam evet, kanımız neye gidiyor abi?
Diyorum ki fotoğraf çekiyor gazeteci. Diyorum ki ya bana da çek diyorum, bayana çekiyor. Ulan bayana ne çekiyorsun? Ben on sefer kan vermişim, hep devamlı veriyorsun. Ertesi gün bakıyorum Sabah Akdeniz'de onun fotoğrafı var, benim fotoğrafım. Bak her taraf ayrıcalık.
Abi
Bırak ya insan, yani topluma fayda olan insanları öne çıkartın.
Peki abi.
Yani ekonomi çok zor. Ben e, ne diyeyim yani? Hani ben şahsım adına, şahsım adına ben yalnız yalnız olduğum için ben rahat yaşıyorum.
şimdi Türkiye genelinde
Kim Allah var yani e, ama evli, kirada, iki çocuk olan Allah kurtarsın diyor.
çocuklar okuyan.
Bunu hapishanede söylerler, Allah kurtarsın diyor.
Peki teşekkür.
Yani bazı yanlış şeyler yapıyoruz da imanımız da tam. Yani inanıyoruz öbür tarafın ne olacağını. Seküler bir yaşam benimsemiyoruz. Ama e, yani yirmi senedir olmayan şeyler lap diye oluyorsa kardeşim bunun ardından art niyet aramak lazım. Niye lan bunu yani, ya iki bin yedide tamam, iki bin on altıda tamam, niye altı senedir bunları yapmadın da güç, güç iktidar sen de veriyorum çünkü. Veriyorum, desteği veriyorum, desteği veriyorum. E, benim gibi milyonlarca insan veriyor arkanda. E, arkadaş yani sen şu E Y T sorunu niye iki sene önce yok deyip şimdi olabilir diyorsun her şey olmuş.
Seçim yaklaşıyor o yüzden.
Aynen.
Seçim yaklaşıyor o yüzden. Biz de ona göre şartlar eski haline gelmezse ben değil C H P'ye, H D P'ye vereceğim oyumu.
Bak ben de aynı sen gibi.
Bak değil C H P'ye, H D P'ye vereceğim oyumu. Çekiyor mu kardeşim? Yani değil C H P'ye diyorum, H D P'ye vereceğim oyumu. H D P'ye veren terörist diyorsunuz ya, ben kırk senelik ülkücüyüm.
Abdullah Gül üç yüz altmış yedi gram garabetinden sekiz yüz kilometre gittim özel arabamla. Tek gün iznimde. Ya haksızlık yapılıyor, haksızlığın karşısında duran. Ama sen biz maç oynanmış demişler ki yirmi beş senede erkekler emekli oluyor. Yok kardeşim, tamam sistem onu, sistem yanlış ama e kardeşim bizim mağduriyetimizi niye formül diye açıklıyorsun? Formül diye bir şey yok kardeşim. Eski kuralı yerine getireceksin. Primin dolduğuna emekli edeceksin. Adam gibi hakkını hakkını vereceksin. Eğer Müslümansın. Müslüman yalan söylemez. Ağzından çıkan kitaba göre konuş. Bir. Ama sen politikada yalan yalan konuşamazsın. Politika başka, Müslümanlık başka. Ya biz İslam siyaset diyor. Biz de çok iyi biliyoruz. Müslüman adam yalan konuşamaz.
Müslüman yalan söylemez, iftira, iftira atmaz ama
Konuşamaz. Konuşamaz. Öbür taraf var. Konuşamaz ya. Bu bir konuşamaz, mümkün değil. Allah görüyor her şeyi. Kayıt altına alıyor. Sağdan soldan her şeyi görüyor. Konuşamazsın. Konuştuğun anda kul hakkına girersin. Öbür tarafta iyi tarafa gidemezsin. O kadar basit.
çok sağ ol abi, teşekkürler.